Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın. Merhaba, bugün sizlerle birlikte Instagram Reels izleyeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Bak yanımda kim var? Kanalın asıl sahibi. Instagram'a giriyoruz arkadaşlar. Hadi gel otur. Senin Instagram'ın mal.
Kim atmış o ayağını?
Bu Burak diye biri.
Gece paralısı olmadan arabası bitmiyor, merhabası taş gibi manita.
Bu.
Çarşı mı ya da Ultra Aslan mı?
Çarşı.
Ultra Aslan tabii ki de.
Çarşı.
Bence ortası.
Çarşı.
Arkadaşlar takımınızı yorumlara yazın.
Sonuncusu seni çıldırtacak.
Ben Fenerliyim.
Merak etme. Galatasaray Fenerbahçe derbisine tek başına git ya da paylaş artı WhatsApp'taki dördüncü kişiyle git.
Paylaş artı dört.
Paylaş artı WhatsApp'taki dördüncü kişi. Paylaşın bakalım kim var?
Paylaş artı WhatsApp dört.
Yorumlara yazın.
Alex de Souza ya da Gheorghe Hagi.
WhatsApp'ın.
Tabii ki de acı.
George Hacı.
Alex'e sorsam bile acı der.
George Hacı. Alex, Alex, Alex de Souza, Alex de Souza.
Pep Guardiola ya da Jürgen Klopp.
Ne?
Pep Guardiola.
Pep Guardiola.
Pep Guardiola.
Futbolu yok etti ama Pep.
Bence de.
Tuttuğun takımı yorumlara yaz ya da tuttuğun takım bir daha şampiyon olmasın.
Hayır hayır, tuttuğum takım yorumları yazmak.
Bu takımı yorumlara yaz.
Tabii ki de Fenerbahçe.
Yazın arkadaşlar.
Şenol Güneş ya da Fatih Terim.
Fatih Terim.
Cevap çok açık değil mi?
Fatih Terim.
Tabii ki de Fatih Terim.
Uefa Kupa.
Yani
Pele ya da Maradona.
Maradona.
hmm, Pele.
Maradona. Pele çok eski zamanlarda oynadı.
Ha Pele mi? Pepe sandım.
Ben beğenmiyorum.
Pele Pele.
Pele.
Süper Lig'de şike ile şampiyon olmak ya da alın teriyle ikinci olmak.
Alın teriyle ikinci olmak.
Bence de.
Şike ile şampiyon olayım.
Alın teriyle ikinci olmak.
Çarşı mı ya da Ultra Aslan mı?
Aman aman çok zengin.
Çok zenginsin.
Osimhen'le iki sene mi? Icardi ile beş sene.
Yani şimdi Osimhen iki senede kırk beş elli gol atsa Icardi ya.
Icardi ile beş sene. Icardi. Fenerliyim ama Icardi'nin yeri zor alınır Galatasaray'da. <laughs> Birisi dua abi.
Lan şurada ne oldu lan?
İçeride ablam, evde ablam. İçeride ablam yok, kardeşim var. Niye? Niye? Eh boşver. Eren yakışıklı. Eren abi maçta oyna, Türkiye maçında Eren abi maçı kaçırma.
Arkadaşlar birazdan Reels izledikten sonra belki video gelebilir.
Vücudunun sol tarafına dönüp uyuma.
Ne diyorsunuz?
Yok.
Hayatını kurtarabilecek gerçekler. Denizde kare dalgalar görürsen hemen sudan çık, o suda tehlikeli akıntılar olduğu anlamına gelir.
Bakarız. Niye? Ya biz.
Futbolcuların yüzde doksanı röveşata atmayı bilmiyor. Size doğru röveşata atmayı göstereceğim.
Ben biliyorum.
Vuruşa geçmeden
Heh.
Ha şimdi rövaşata attım ama.
önce beni takip et ve videoyu röveşata
Nerede?
Yap.
atmayı bilmeyen agana yolla.
Ah. Nasıl yapılıyor? Aman aman hiç bilmiyordum var ya.
Futbolcuların yüzde
Allah akıl sağlık versin.
Baş harfi E olan arkadaşına gönder, sana lahmacun borcu olsun.
Kendi kendine.
Aşkım.
Ama benim Y ile başlıyor, doğru. Kuzey senin videona sen gelmiyorsun. Fikret Orman.
Arkadaşlar.
Oo. Bırı bırı patapim. Ha, respektmiş.
Aga biraz kaç videodan izledikten sonra bırakak?
Bakarız. Dur.
yirmi video izledikten sonra bırakak. Az mı?
on, on dakika olsun en az video. Video en az on dakika oluyor. Aman aman çok oluyorum, şok. Şok oluyorum. Boyu kısa olarak insanları kızdırmayın. Bak yerden taşı çabuk alırlar.
Ama değil.
Anlatayım kaptırdım ben.
Ayağında ayakkabı varsa yenildin.
Yanlış.
Yok.
Saat gece kaç olmuş yani hala ayakkabıyla geziyorsan suç sende ama yenildiysen çift tıklayarak geri dönebilirsin.
Tralala tralala.
Şimdi profesyonel bir spor seç. Ama iyi seç. Şimdi diyeceğim sporu seçtiysen elendin.
Tenis.
Handball.
üç, iki, bir. Masa tenisi dediysen elendin. Şimdi yorum tuşuna basılı tut, dört emoji çıkıyor.
Ya ben normal tenis dedim. Masa tenisi demedim.
O dört emojiden bir tanesini seç.
Gittin hadi.
Ama iyi seç çünkü benim seçtiğimi seçersen eleniyorsun. üç, iki, bir.
Ne dedi?
Bu emoji basılı tut, dört emoji çıkıyor.
Emoji emoji.
O dört emojiden bir tanesini seç.
Bana oğlum ben normal tenis dedim. Masa tenisi demedim.
Ama iyi seç çünkü benim seçtiğimi seçersen eleniyorsun.
Bana ne lan?
üç, iki, bir.
Dil.
Bu emojiyi seçtiysen elendin. Şimdi videoyu kaydet çünkü bu video sana lazım olacak.
Dil çıkaran. Yeah.
Bu videoyu kaydettikten sonra sağa kaydır benim profilime girmek için.
Hak kazanmak yok mu?
Beni takip ediyorsan başka profiller önerilmiş olacak. Takip etmiyorsan da takip et, başka profiller önerilsin. Önerilen ilk profil sarışınsa ha erkek ha kız, sarışınsa elendin. Şimdi paylaşma tuşuna tıkla, en sağa kaydır.
Evet sarışın.
Orada üç nokta var, daha fazla yazıyor. Orada gelen ilk uygulama notlarsa elendin. Şimdi son tur. Aklında alfabenin bir harf tut.
Bir aklım.
Aklında şimdi söyleyeceğim harfi tuttuysan elendin. üç, iki, bir.
Ne tutun?
T harfini tuttuysan elendin.
D.
Ayağında
David Villa'nın D. Yendim. B sınıfı hiç kimse yenemez. Reis hatırladı beş sıfıra. Beşiktaş S şey
Ne kadar rezilsin testi.
Ha.
Eğer dörtten fazla parmağını indirirsen rezil bir insansın. Yanlışlıkla başka sınıfa girdiysen bir parmağını indir.
Üç.
Biriyle konuşurken yanlışlıkla yüzüne tükürdüysen bir parmağını indir.
Bir tane parmağını kaldır.
İki.
Hayır üç oluyor.
Kendi kendine konuşurken birine yakalandıysan bir
Oğlum sınıfa girmedim başka.
üç.
parmağını indir.
Bir kaldı önde. Çünkü başka bir sınıfa girdim mi dedi ya.
Paylaş WhatsApp'a. Bastığında çıkan ilk kişi
Ne nasıl dedi?
Paylaş WhatsApp'a.
Yani iyi haber, kötü haber benim.
Bastığında çıkan ilk kişiden daha rezilsen bir parmağını indir.
Kötü haber.
Kuzeyden daha rezil.
Kötü haber şu.
Bir mesajı yanlış kişiye gönderdiysen
Benden daha rezil.
Abi bakacağım.
bir parmağını indir.
Bakmam bir türlü izin verirsin.
Bitti. Bırak hadi git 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 git.
Ortam sessizken karnın sesli bir şekilde
Abi bakabilir miyim?
Bitirdin mi?
guruldadıysa bir parmağını
Tamam git.
Bitirdin mi?
indir.
Evet, ben full çektim. Kardeşim az önce geldi. Agamın Mehmet'im.
Bana bir baba ismi söyle.
Tamam. İbrahim.
Eğer Hakan dediysen elendin kanka.
Ne?
Şimdi ise bir ayakkabı markası söyle.
Adidas.
Eğer Nike dediysen elendin dostum.
Benimle aynısını söylersen elenirsin ve son soruyu geçmek imkansız.
Nike'yi çektim, Adidas dedim.
Şimdi de videoyu beğen ve yorumlara rastgele bir emoji bırak kankacığım.
Ağlama.
Kuru kafa.
Ağlama.
Eğer bu emojiyi yazdıysan maalesef sen de elendin kanka. Şimdi kanala abone olursan bir hak daha alabilirsin. Şimdi ise zor olan soru paylaş butonuna bas.
Olmayacağım.
Ve WhatsApp'a bastığında çıkan ilk Elif ise elendin.
Hayır.
Bana bir baba
Hayır, Tadiç. Tadiç.
Aykut Elmas mı ya da Halil İbrahim Göker mi?
Niye geçti? İmkansız vardı.
Bunu Halil'e bile sor.
Nasıl lan?
bana bir baba ismi söyle.
Daha alabilirsin. Şimdi ise zor olan soru paylaş butonuna bas.
Ve WhatsApp'a bastığında
Hayır yok yok geçiyor.
Aykut Elmas mı ya da Halil İbrahim Göker mi?
Bunu Halil'e bile
Aykut Elmas.
Aykut Aykut.
sorsan Aykut Elmas yaptı. Dibine kadar Aykut Elmas.
Sonuncusu çok zor.
Osman bak
Hadi bakalım.
Reynmen ya da Berkcan Güven mi?
seni çekiyorum. Reymen.
Bilmem.
Reymen.
Merhaba ben Reymen. Bana
Alizade'yi öpmek mi ya da paylaş artı WhatsApp'a basınca çıkan ilk kişiyi öpmek mi?
İlk kişi.
Paylaş artı
Paylaş artı WhatsApp.
Evet.
WhatsApp'taki ilk kişi öperim daha iyi. Dibine kadar.
İlk kişi.
Hadise mi ya da Simge mi?
Hadise diyenler videoyu beğendi bile.
Hadise.
Saat saat saat.
Simge diyenler de abone oldu.
Kenan İmirzalıoğlu ya da Kıvanç Tatlıtuğ.
Hadise.
Kenan.
Kenan Kenan Kenan.
Kıvanç Tatlıtuğ.
Kenan.
Ceza mı ya da Sagopa mı?
Ceza tabii.
Ceza.
Üstüme iyilik sağlık tabii ki de ceza.
Sagopa diyenler videoya abone oldu. <laughs>
Aykut Elmas mı ya da
Sagopa kim onun cezanın yanında?
Bana bir renk söyle.
Ten rengi.
Siyah.
Kırmızı dediysen elendin.
Siyah.
Benimle aynı şeyi söylersen elenirsin. Son soruyu kimse geçemeyecek.
Heh.
Şimdi de bana bir ile on arasında bir sayı söyle.
Bir.
Altı.
beş dediysen elendin. Eğer kanalıma abone olursan bir hak daha alabilirsin.
Tamam. Olmayacağım.
Şimdi yoruma rastgele bir emoji bırak bakalım.
Kuru kafa.
Kırk kafa.
Bu emojiyi yazdıysan elendin. Şimdi ise zor olan soru paylaş ve WhatsApp'a bastığında çıkan kişi senden büyükse elendin.
Heh. Yok, biz aynı yaşındayız.
Yüz tane arkadaşım yok ama birisi var ki yüz kişiye bedel. Kardeşim diye seslenebildiğim ve her daim güvendiğim bir insan.
Oğlum videoya bak. Başlasana.
Kan bağımız olmasa da can
Ha?
Başlıyor oğlum bak gidiyor.
bağımız var. Bana her zaman sağ
Onu kapamıştım.
E,
Kaç dakika?
azıcık da bir iki dakikada.
Aynen kardeşim.
Gençler biz kaçtık, hadi bay bay.
Kalanı kapat. Oğlum devam ediyor. Oğlum şuradan. Ne yapıyorsun?